Uzun bir sürenin ardından video çekmeye karar verdim. Ve bir takipçim benden çekim yasası hakkında video çekmemi istedi. Ben de bu videoda çekim yasasının nasıl çalıştığını, ne kadar gerçek olduğunu ve ne kadar bilimsel olduğunu anlatacağım. Eğer sizin de ilginizi çeken bir konu olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Çayınız kahveniz hazırsa gelin şu konuya kısaca bir bakış atalım. Çekim yasası şu son sıralarda tekrardan popüler hale geldi. Ne olduğunu bilmekte fayda var. Çekim yasası bize şunu söylüyor. Evrendeki enerji düşüncelerimiz ile etkileşime giriyor ve benzer enerjiler birbirini çekiyor. Yani düşündüğümüzü hayatımıza çekiyoruz. Pozitif şeyler düşünürsen pozitif şeyler yaşarsın. Negatif şeyler düşünürsen negatif şeyler yaşarsın. Örneğin sabah uyandığınızı düşünün. Güne iyi şeyler düşünerek başlarsanız gününüz güzel geçer. Çünkü pozitif şeyler çektiniz. Ama güne kötü şeyler düşünerek başlarsanız gününüz pek de iyi geçmez. Çünkü sonuçta sabah negatif şeyler çektiniz. Sizin de anlayacağınız üzere bu yasalar benzer benzeri çeker prensibine dayanıyor. Eğer başarılı bir insan olmak istiyorsanız başarılı bir insan gibi düşünmeniz lazım. Ve bu yasaya göre sadece düşünmek de yetmiyor. Aynı zamanda harekete geçmeniz de lazım. İstediğiniz kadar düşünün. Eğer o düşünceyi gerçekleştirmeye çabalamazsanız istekleriniz gerçekleşmez. Mesela işsizsiniz ve iş arıyorsunuz diyelim. Evde yatarak sadece düşünerek iş bulamazsınız. Kalkıp iş ilanlarına bakmanız lazım. Kendinize uygun işi ilanlardan seçip başvurmanız lazım. Çekim yasası bize isteklerimizin gerçekleşmesi için önce şunu bilmemiz gerektiğini söylüyor. Odaklandığın şey hayatına çektiğin şeydir. Yani ne istediğini çok iyi bilmen gerekli. Ne istediğini belirledikten sonra ise şunu bilmen lazım. Belirsiz istekler belirsiz sonuçlar doğurur. Yani mutlu olmak istiyorum gibi genel bir dilek yerine sevdiğim işi yapmak istiyorum veya sağlıklı ve enerjik bir yaşam sürmek istiyorum gibi net ifadeler kullanmanız lazım. Ve ayrıca çekim yasasına göre evren istemiyorum veya olmasın gibi kelimeleri dikkate almıyor. Örnek verecek olursak borçlu olmak istiyorum yerine maddi olarak daha rahat bir yaşam sürmek istiyorum demelisiniz. Ve tüm bunları yaparken sanki istediğiniz şey oluyormuş gibi hayal etmeniz lazım. Çekim yasası hislerinize odaklanmanızı öneriyor. Yani istediğin şeye zaten sahipmişsin gibi hissetmen o istediğin şeye ulaşmanı kolaylaştırıyor. Kendinizi hayalinizdeki işi yaparken veya istediğiniz arabayı kullanırken canlandırmanız lazım. Aynı zamanda sadece düşünmek de yetmiyor. Kendinizi o isteğin size getireceği mutluluğu, heyecanı ve huzuru da hissetmeniz önemli. Ne kadar güçlü hissederseniz çekim yasasına göre o kadar hızlı gerçekleşir. Çekim yasası daha önce de dediğim gibi sadece istemekle değil, aynı zamanda adım atmakla da ilgili. Önünüze gelen fırsatları değerlendirmelisiniz ve kendinizi durmadan geliştirmelisiniz. Ve tüm bunları yaparken asla şüphe duymamanız lazım.
Eğer sürekli bu olmaz, ben başaramam gibi düşünceler içinde olursanız çekim yasasına göre olumsuz enerjiyi kendinize çekersiniz. Bu yolda sabırlı olmanız lazım. Başarıya olan inancınızı korumanız lazım. Özetle ne istediğinizi net olarak belirleyin. Bunu olmuş gibi hayal edin. Pozitif hisler içinde olun ve en önemlisi hayalinize ulaşmak için harekete geçin. Eğer bu konuya biraz da olsa kulak aşinalığınız varsa illaki bu yasanın kuantum fiziğiyle bağlantılı olduğunu söyleyenleri duymuşsunuzdur. Yani düşüncelerimizin bir frekansı var ve bu frekans benzer şeyleri kendine çekiyor diye iddiada bulunuyorlar. Ancak şu ana kadar bilim insanları bunun doğruluğunu kanıtlayan bir veri olmadığını söylüyor. Arkadaşlar, kuantum fiziği atom altı parçacıkları inceliyor. Bu yasanın kuantum ile bir bağlantısı yok. Hatta yasa demişken şuna bir açıklık getirelim. Çekim yasasına yasa denmesinin sebebi savunucularının evrensel ve değişmez bir kural olarak görmesidir. Tıpkı yer çekim yasası gibi her zaman ve herkes için geçerli olduğunu iddia ediyorlar. Ancak bilimsel yasalar deneyler ve gözlemlerle kanıtlanmış gerçeklerdir. Çekim yasası bilimsel olarak doğrulanmış bir yasa değil. Daha çok bir inanış ve felsefi bir düşünce sistemidir. Gerçek fizik yasaları doğada her zaman aynı şekilde işler. Mesela yer çekim yasası her durumda geçerlidir. Ama çekim yasası kişisel deneyimlere dayanıyor ve bilimsel olarak test edilemiyor. Bu yüzden yasa terimi burada bilimsel bir anlam taşımaktan çok onu savunanların ciddiyetini vurgulamak için kullanılıyor. Ancak bu yasa tamamen işe yaramaz mı? Psikoloji açısından bakarsak olumlu düşünmenin insan motivasyonunu arttırdığını, harekete geçmesini sağladığını ve böylece başarı şansını yükselttiği bilinen bir gerçek. Sonuç olarak çekim yasasını mistik bir güç olarak görmek yerine bilinçli düşünmenin ve çaba göstermenin bir yöntemi olarak değerlendirmek daha mantıklı olabilir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çekim yasasının gerçekten çalıştığını düşünüyor musunuz? Yoksa bilimsel dayanığı olmayan bir inanış mı? Yorumlarda fikrinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.